Efendim merhabalar, ben Bekir Develi. Bugüne kadar dünyanın en ücra çöllerinden balta girmemiş yağmur ormanlarına varana kadar keşfe çıktım. Peki, bilin bakalım bugün neredeyim? Burası İstanbul Başakşehir. Burada inanılmaz şeyler oluyor. 1995 yılında burada sıfırdan bir yaşam kuruldu. Sıfırdan ve sıfır hata ile. Sevgili izleyenler, bu mevki her ne kadar İstanbul'un bir ilçesi olarak bilinse de aslında burası 105 kilometre karelik başlı başına bir şehir. Dedim ya, adı üstünde. Başakşehir. Burada altyapıyla üst yapı muhteşem bir uyum içerisinde. Gerek binaların birbirine mesafesi, gerekse caddelerin genişliği dünya standartlarının üstünde. Geçmişten gelen geleneklerimiz o hepimizin çok iyi bildiği şehircilik hatalarından arındırılarak modern ama bir o kadar da insan merkezli bir yaşam burada Başakşehir'de çoktan kurulmuş. Başakşehir'de yaşıyor olmak nasıl bir duygu?
Başakşehir'de yaşamak güzel. Vadisi çocuklar için uygun.
Evet.
Temiz bir havası var. Keşke bütün ilçeler öyle olsa.
Başakşehir'in dışında hiçbir yerde yaşamak istemiyorum.
Düşünmüyorsunuz yani.
Kesinlikle hayır.
Başakşehir'i çok seviyoruz. Peki bu kaykayları sürebileceğimiz bir alan var mı burada?
Evet var. Yeni yapılan skate parkımız var. Skate parkımızdan çok memnunuz.
Vay, sen ne düşünüyorsun? Nasıl, güzel mi burası?
Güzel, burada yaşadığıma memnunum ve burayı seviyorum.
Eyvallah, sen?
Başakşehir'i çok seviyorum.
Başakşehir'de yaşıyor olmaktan dolayı mutlu musunuz?
Çok mutluyum. Çok güzel yeşillikler var, parklar var. Torunlarımla, çocuklarımla çok mutlu geziyoruz. Başakşehir'de yaşadığım için çok mutluyum.
Mesela çok basit bir kuraldır. İhtiyaçlarımız yaşantımıza hiçbir zorluk çıkarmadan karşılanabilmeli. Merhabalar, merhabalar. Efendim, sizi Başakşehir'de cezbeden, çeken tam olarak nedir?
Yani bizim pazarımız, bakkalımız, marketimiz düzenli olarak hep var. Karışıklık yok Başakşehir'de. O yüzden biz Başakşehir'i çok seviyoruz.
Harika. İşte tam bunu kastediyorum.
Efendim Başakşehir'i bir de esnafların ağzından dinleyelim. Bakalım onların düşünceleri neler.
Ben Başakşehir'de oturuyorum. Aynı zamanda iş yerimiz de Başakşehir'de. Başakşehir'in çok güzel bir havası var. İnsanı çok güzel, yapılanma çok güzel. Kazancı da bereketli. Bir insan daha ne isteyebilir ki?
Ne isteyebilir değil mi? Ancak Allah'tan sağlık ve sıhhat ister. İnsanların Başakşehir'i tercih ediyor olmalarının temel nedeni burada güvenli, huzurlu ve hepsinden öte sağlıklı yaşam olanaklarının cesurca sunuluyor olması. Bakın beyefendi geliyor, hemen soralım. Merhabalar, affedersiniz. Nasıldır Başakşehir'de yaşam? Hemen çok kısa.
Valla 8 yıl oldu benim buraya geleli. Kağıthane'de oturuyordum daha önce. Kağıthane'den değil bir daire, oda satın alamıyordunuz sobalı. Komşularım bana iadeyi hayırlı olsun ziyaretine geldiklerinde bir baktım ertesi hafta 3 komşumun 3 de buradan daire satın aldı.
Onlar da daire almışlar.
Beraber burada mutlu, huzurlu şekilde yaşıyoruz.
Allah huzurunuzu bozmasın. Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Efendim Başakşehir'de yaşam böyle bir şey.
Audio Jungle.
Efendim eğitime en fazla yatırım yapılan ilçelerden biri Başakşehir. Burada 35 tane ilköğretim okulu, 30 tane lise ki bunun 16'sı özel, 5 tane de anaokulu mevcut. İşte metro. Çok merkezli bir yapıya dönüşen İstanbul'un mesafe kavramını baştan başa değiştiren olgu. Elif teyze, metronun en çok neyini seviyorsun?
Çok hızlı gelmesi güzel. Mesela bak Güngören'den Başakşehir'e 12 dakikada geldik. Ve Allah razı olsun yapandan Bekiroğlu.
İster arabayla, ister otobüsle, ister metroyla hiç fark etmez. Başakşehir'den istediğin yere çok hızlı bir şekilde gidebiliyorsun. Bunu bilen, bunun farkına varan da zaten bir dakika düşünmüyor. Direkt geliyor buraya.
Bir de sadece metro da değil herhalde değil mi burayı şehir yapan?
Tabii tabii. TEM var, E5 var, otoyol, raylı sistem, toplu taşıma, tren yolu, havaalanına da yakın. Daha ne olsun ki?
Üçüncü havaalanı da diyor kesinlikle.
Hepsi var.
Hani az önce de ifade ettim ya efendim Başakşehir diye, adı üstünde Başakşehir.
Audio Jungle.
Evet, şimdi de buradayız efendim. Peki burada ne işim var dediğinizi duyar gibiyim. Hemen anlatayım. Bilenler bilirler, 1995 yılında hani o Başakşehir'in ilk yapılan o birinci etap konutları var ya, işte hemen arkamda buraya 1,5 kilometre mesafede yer alan bir noktadayız. Buranın özelliği ne biliyor musunuz? Burada yakında çok olağanüstü şeyler olacak. Çünkü şu anda Başakşehir'in yeni merkezi olacak olan o alanın tam ortasında duruyorum.
Peki önümüzdeki aylarda burada neler olacak? Bir kere çevre yolu Başakşehir bağlantı kavşağı tam buradan geçecek. Şimdi kameraman arkadaşımdan rica ediyorum hemen göstersin. Arkamda solda görüyorsunuz o boş alanı. İşte oraya ilçeye ait resmi kurumların binaları yapılacak. Bitti mi? Hayır. Sıkı durun. Buraya tam 60 bin metrekare büyüklüğünde bir alan inşa edilecek. 60 bin metrekare tam olarak neye tekabül eder diye merak ediyorsanız tarif edeyim efendim. Taksim Meydanı var ya, onun tam iki katı. Ya da hiç yormadan şöyle anlatayım. Buraya Türkiye'nin en büyük şehir meydanı inşa edilecek. Kafeler, anıtlar ve dinlenme alanlarıyla burası Başakşehir'in yeni buluşma merkezi olacak. Peki Bekir Bey, bu kadar büyük bir alanda biz birbirimizi nasıl bulacağız derseniz onu da siz halledersiniz artık. Bakın size başka bir şey anlatayım. Hemen şu sağ tarafta kamyonu gördüğünüz yerde Türkiye'nin en büyük camilerinden biri inşa edilecek. Bu camide aynı anda 5000 kişi ibadet edebilecek ve 4 minareli Osmanlı Selatin camilerin mimarisine sadık kalınarak yapılacak. Peki bitiyor mu? Tabii ki hayır. Şimdi sıkı durun. Hemen bu alanın yanına büyüklüğü 380 bin metrekare olan, tekrar ediyorum, büyüklüğü 380 bin metrekare olan bir park alanı yapılacak efendim. 380 bin metrekare neye benziyor biliyor musunuz? Bir futbol sahası düşünün. Şimdi onu aklınızda yüzle çarpın. Yani kısaca devasa. Nasıl ama? Bu da mı gol değil? Parkın içerisinde 30 bin metrekarelik bir gölet ve kongre merkezi, nikah sarayı, konser alanları, kafeler, restoranlar, yürüyüş ve spor alanları olacak. Meydanın sağında metro, solunda tramvay durağı var. Kendi aracınızla mı gelmek istiyorsunuz? Hay hay, hemen o meydanın altına binlerce araçlık bir otopark inşa edilecek. Efendim hemen şu yönde Avrupa'nın en büyük sağlık kenti kurulacak. Tam 9 ihtisas hastanesi 3400 yatak kapasitesiyle hizmet verecek efendim. Yani Çapa'nın hemen hemen iki katı büyüklüğünde. Aslında buraya merkez demek bile az kalıyor. Efendim bildiğiniz gibi ben işim gereği dünyanın birçok ülkesini gezdim. Fakat bu kadar devasa ve şehircilik açısından bu kadar büyük bir projeye o kadar az rastladım ki. Hele bu kadar seri ve organize yapılanını hiç görmemiştim. İnşallah 2 yıl sonra bu proje tamamlanacak. Ve 2 yıl sonra bir hayalin gerçeğe nasıl dönüştüğüne yine tanıklık edeceğiz. O zamana dek görüşmek üzere.